Tatil bitti, piyasalar yeniden yükselişe geçti. Altın yükseliş trendine devam ediyor. Gram altın 2500 lirayı geçti. Tatil sonrası piyasalar haftayı nasıl kapattı? Para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hikmet Bey'e iyi yayınlar diliyorum. Hoş buldum. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim, teşekkürler. Altınla başlayalım. Gram altında bir yükselişten bahsediyoruz.
Evet.
Nedir trend?
Evet. Altın fiyatları bayramdan önce bir dinlenme modundaydı. Bir düşüş trendindeydi. Gram altın 2420 liraya kadar gerilemişti. Ons altın 2293 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Ancak tekrar yükseliş trendi yavaş yavaş başlıyor. Özellikle Temmuz ayında beklediğim bu yükseliş trendi yine öngörüm devam ediyor. Temmuz ayı itibariyle tekrar yükseliş trendine başlayabilir diye tahmin ediyorum. Bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler bu tarafı işaret ediyor. Bugün kapanışta 2496 lira seviyesinde olan bir gram altın var. Ons altında 2361 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Daha sonra 2322 dolar seviyesine kadar gerileyen bir ons altın var. Bir dalgalanma var altın fiyatlarında. O direnç seviyelerini kıramadı. Tekrar pazartesi günü bu yatay sakin seyrin korunmasını bekliyoruz. Ancak Temmuz ayı itibariyle hem gram altında hem ons altında yükseliş beklentimiz devam ediyor. Özellikle Temmuz ayı itibariyle yukarı yönlü hareketler devam eder. Yıl sonuna kadar ons altın tarafında 2600-3000 dolar seviyesine kadar beklentimiz devam etmekte. Gram altında yıl sonu beklentimiz 3000-3500 lira aralığındaydı. Bu beklentimiz de halen devam ediyor. Özellikle altın fiyatlarını destekleyen faktörlere baktığımız zaman yine jeopolitik gerilimler başta olmak üzere merkez bankalarının faiz indirme süreci, enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz ve özellikle 5 Kasım tarihinde Amerika'da seçimler var. Bu da bayağı riskli bir seçim olacak gibi görünüyor. O yüzden altın uluslararası piyasalarda yatırımcıların yine gözdesi olmaya devam edecek gibi duruyor.
Türkiye'deki yatırımcılar için de gözdesi olsun mu? Yani yatırım zamanı mı peki?
Evet. Şimdi gram altın TL fiyatında Ocak ayında kamuoyuna yıl sonunda özellikle 3000-3500 lira aralığında işaret etmiştik. Özellikle Nisan ayının 14'ünde 2731 lira seviyesine kadar yükselen bir gram altın vardı karşımızda. Yılın ikinci yarısına baktığımız zaman yine altının yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceğini, 2024 yılında yine altın çağını yaşayacağımızı ben düşünüyorum. Özellikle ons altın ve gram altın tarafında yeni rekorlar görebiliriz Temmuz ayı itibariyle. O yüzden elinde altın bulunduran yatırımcısının da satış için çok aceleci davranmaması gerektiğini söyleyebilirim. Ama düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımını düşünenler için bence son virajdayız. Elini biraz daha çabuk tutmalı. Çünkü küresel ekonomilerdeki belirsizlikler ve riskler de altın fiyatlarının yine yukarı yönlü hareketlerini devam edecek gibi gösteriyor.
Evet, peki borsaları da sorayım biraz. Para piyasalarındaki tabloyu nasıl görüyorsunuz?
Tabii.
Mesela Cuma günü yükselişte kapattı. Küçük bir harekette de olsa yükselişte kapattı Borsa İstanbul.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz, okuyorsunuz para piyasalarını?
Hikmet Bey, 10.771 puandan Borsa İstanbul 100 Endeksi kapanış yaptı. 10.700 puan destek seviyesi çok kritik bir destek seviyesi. Yukarıda 11.000 puan seviyesi var. Aşağıda 10.400 puan seviyesi var takip ettiğimiz. Ancak kar satışları yine devam edebilir diye tahmin ediyorum. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar borsa tarafında tekrar getirisini özellikle profesyonel yatırımcılar biraz daha elde edebilir. Ama kar satışlarının ben devam etme olasılığını biraz daha güçlü gördüğümü söyleyebilirim.
Hı hı.
Dolar kuru 32 lira 82 kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Burada da yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan tekrar yukarı yönlü hareketlerde şaşırmaması gerekiyor. Gümüş, altını konuşuyoruz ama gümüş altını tahtından eden, altından daha fazla kazandıran bir yatırım aracı. Yılın ilk yarısında gümüş altından daha fazla kazandırdı. Ons fiyatında 29.54 dolar seviyesi var. Gram tarafında 31 lira 20 kuruş seviyesi var. Gümüşte yıl sonunda yine altından fazla getirisi olmasını bekliyoruz. Hedefimiz radarımızda 37 lira 37 dolar seviyesi var gümüş tarafında. Özellikle Bitcoin tarafında bir kafa karışıklığı var. Tehlikeli sularda gezilmeye devam ediyor. 64.201 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Bitcoin tarafında 62.500-71.000 dolar aralığını takip ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak yasayla birlikte kripto para piyasasında işlem yapan yatırımcıların biraz daha korunması, aracı şirketlerin SPK tarafından denetleniyor olması bu piyasalar için pozitif olacak ama Bitcoin tarafında veya kripto para piyasasında Temmuz ayı itibariyle yeni yükseliş trendi beklediğimi söyleyebilirim.
Peki. İslam Bey çok teşekkürler efendim yayına katılımınızdan dolayı. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, sağ olun.
Çok teşekkürler.